Allah belanızı vermesin.
Bize tamam mı?
Ya hakikaten biz çok yanlış bir iş yaptık.
Ha valla.
Vallahi. Tarih ne bugün? yedinci ayın onu. Ferhat arkadaşımız bizi kestirme yoldan Rize'ye götürüyor.
Ya.
Allah razı olsun. beş saatte gideceğimiz yol on saat olmuş. Halen daha gidiyoruz.
Gidiyoruz valla.
Allah yardımcımız olsun. Yolları gözünüz görüyor. Tabii çevre tabiat güzel, sıkıntı yok. Ama şu yollara da bir bakın. Allah rızası için şu yollara da bir bakın.
Oğlum bu ne zaman bitecek ya?
Bu yol ne zaman bitecek?
Bu da sormaya başladı.
Oğlum vallahi biz buradan mahsur kalmasak iyi.
<laughs> Oğlum geri dönecektik.
He.
O diğer yoldan devam edecektik.
He ya.
Ben size geri dönün.
Hele git git daha git, geri dönmeyi planlama.
Geri dönün.
Altını vurmazsan iyi.
Bura mı? Geri dönemez daha.
Bırak.
Daha bir şey yapamaz, dönme ihtimali yok.
Bak diğer yola girdiniz.
Hacı yol nasıl gözüküyor?
Abi yol diğerine göre biraz daha iyi ama gene.
Yani biz şu anda e, Rize'ye, Çamlıhemşin'e gidiyoruz sözüm ona. Arkadaşımıza teşekkür ederiz. Kendisini de bir görün bir zahmet. Seni sosyal medyada paylaşıp dünya aleme rezil etmesin. Ama şey, tabiat güzel. Etraf güzel. Her taraftan su akıyor.
Dereler var bak.
Aha.
Dereler var.
Dereden geçeceğiz yemin ederim.
Şu an dereden geçeceğiz. Bakın yavaşla atını vuracaksın. Şu güzelliğe bakın. Böyle bir şey yok.
Ya ne güzellik.
<laughs> Vallahi ben bunu paylaşacağım.
Sanki dört çarpı dört. Uf uf uf.
Al bir.
Vurma ya. Nasıl vurma? Bok değmedi.
Oğlum bu kaçtır altı değiyor, değmedi. Bir şey olmadı.
Ha valla değmedi. Dur baba ben Elazığ'a dönem.
Evet. Şimdi Samet kardeşim, bizim bu yolda bir sorumluluğumuz yok. Bu adam bizi bu yola sokmuş.
Arabada bir şey olursa bir kuruş benden çıkmaz. E, Ferhat ve Ramazan'dan çıkar.
Ya adi şerefsiz, ben mi sizi bu yola soktum?
Sen mi soktun?
Ben mi sizi bu yola soktum? Dürüst olun.
Koyduğumu sen soktun.
Ulan şerefsiz, ben bu yola hayatımda gitmemişim.
Ferro. Geri mi dönsek? Ben de artık tedirgin olmaya başladım.
Biri de değilsin. Para gitmeyin.
Buradan şimdi araba gitti mi?
Para gidince asfaltı mı sokarsın?
Bak gitmiş daha.
Evet.
Yeni he?
He bu
Yeni mi bu gitmiş?
Yeni.
Nereden anlıyorsun yeni olduğunu?
Oğlum ize bak, görmüyor musun?
Yani arabanın yeni gidip gitmediğini biz anlayabiliyoruz.
Bu yolun haritada yolu yok yolu.
Ee, bu yolun haritada yolu yok, navigasyonda gözükmüyor. Böyle bir yolu sosyal medyada siz değerli arkadaşlarımla paylaşacağım.
Ha çıktık ha, yola çıktık ha, nedir?
Vallahi şurada bir tabela var.
Çıktık çıktık. Abi dur ha tabela.
Vallahi, vallahi az ileride bir tabela var.
Asfalta.
Şu güzelliğe bak ya.
Elin çarpı olacağına inanmıyorum.
Evet.
Yavaş yavaş.
Yusuf, sola Bayburt, sağa, sağa Çaykara.
Burada bir araba var.
He?
Sağ Çaykara diyoruz. Sağdan gideceğiz herhalde. Sağa saptık. Arabamız dönüyor mu? Döndü.
İyi ki bundan gelmişiz. Yine yüksek yüksek ama.
Aslında bu yola Karok'la gelecektik ya. Valla.
Dönmediniz.
Dur bir dur bir dur bir dur Fero bir dur.
Ha.
Fero bak eteklerinden çok gidiyor.
Lan hakikaten ne güzel ya. Şu çiçeklere falan baksana.
Fero nereye gittiniz Fero siz?
Orada yol kapalıydı ya.
Bekle bir bekle.
Geride de Bayburt yolu var daha.
Abi bekleyin ya.
Dumlu'yu gördünüz mü Dumlu'yu?
Dumlu hiçbir şey görmedik. Sola Bayburt, sağa Çaykara diyordu.
Şu an geri dönüyoruz ha.
Geri mi?
Nereye? Nereye geri dönüyoruz oğlum?
Evet. Şu an geri dönüyoruz geldiğimiz yola.
Oğlum geldi de geldiğimiz yola nasıl geri dönelim?
Oğlum salak mısın?
Başka bir yoldan geri dönüyoruz. Ve şu an boktan bir yere gidiyoruz.
Yine mi?
Hatta o yola gidiyoruz. Abi, abi dönün bir etrafı aynen de o yola giriyoruz.
O şey Türkiye'nin en tehlikeli yolu dediğimiz yola mı?
Aynen. Ve yol bomboş.
Ya oğlum mecbur gideceğiz de ne yapak?
Bomboş. Ya gidemeyiz Ramazan ha.
Ya tamam da bu yolu geri dönmektense o yolu.
Ya gerekirse Bayburt'a geri dönün abi. Merkezden ana bir yerden gidin ya.
Bayburt'tan Hacı geri buradan Bayburt diyor ya.
Trabzon'a gidin ya.
Bayburt ne kadar?
Dünyanın, oğlum biz dünyanın yolunu geldik.
Bakayım bir dakika.
Bir dakika baksana.
Oğlum burada telefon, telefon çekmiyor ki burada.
Ne dünyanın yolunu geldik gel abi.
Hey ya sen nasıl baksın Yusuf?
He?
Sen nasıl baksın buradan göremik biz.
Kardeş görünüyor ha. Şebeke gitti amına.
Lan rezillik ya, bak ya.
Evet.
Bundan uzakta.
Bizi bu yola sokan arkadaşımız da rezillik dedi.
Ya çok tantana sen başarılı ya. Doğru girmişiz etmişiz.
Ya daha yapacak bir şey yok Demet.
Abi yok ha olmaz ha. Bu yolun sonu görünmüyor ha.
Oğlum bir yolun sonu görünmezse geri geleceğiz. Yapacak bir şey yok.
Abi bak gitme bak. Boka bok bir yola gidiyorsun ya.
Ee,
Nasıl bakıyor oğlum ha?
Ya boktan bir yola gidiyorsun sen şu anda. Allah dinleyin ya.
E geri dönse Bayburt yolu var, başka yol yok ki.
Ya böyle abi bir, bir dakika durun. Bir durun.
Tamam duruyoruz, sen, sen bak.
Hele sen bir bak telefon çekimi.
Durun şunu bu yolu bulayım amına koyayım ya.
sen bak zaten burada duramaz, dönüş alamaz ha.
Hacı buradan şimdi araba geçmiş ha.
Oğlum dünya kadar araba geçmiş hem de yeni ya.
Ya siktirin gidin ya. Siktirin gidin ne haliniz varsa görün.
Tamam neyse, gerilmek yok.
Ya kapatın telefon çekimi bakalım.
Oraya.